İlk başta e, ön taraftaki kaputu saymamız lazım. Kaputun içindekileri saymamız gerekiyor. Silecek suyumuz, e, motor yağı gösterge çubuğumuz, motor yağı koyma yerimiz, burası motor. Aynı şekilde radyatör kapağımız. Bunun yarısına saf su, yarısına antifriz koyuyoruz. Antifriz koymamızın sebebi kışın donma yapmasın, yazın da hararet yapmasın diye. Hava filtremiz burada, akümüz burada, e, sigortamız burada, fren hidrolik yağımız burada. Bunları bilseniz yeterli. Yani burada da radyatör var. Radyatör burada direkt. Bunları bilmeniz yeterli. Ekstra bir şey bilmenize gerek yok. Lastiklerimizi ya gözümüzle ya da ayağımızla kontrol ediyoruz hava basıncını. Aynı şekilde burayı da kontrol ediyoruz. Arka tarafa geldim. Bagajımı açıyorum. Arka tarafta saymam gereken şeyler yangın söndürme tüpümüz, takozumuz. Takoz e, aracın fren sisteminde bir sıkıntı varsa e, takoz konuluyor lastiğin altına. İlk yardım çantamız üstünde yazıyor. E, çeki demirimiz var. Çekme halatımız var. Çekme halatımızın diğer adı ise kurtarma halatı. İçinde iki adet üçgen reflektörümüz var. Üçgen reflektörler araç kaza yaptığında veya arıza yaptığında uyarı amaçlı konuluyor. Bijon anahtarımız var. Bijon anahtarı lastiğin üstündeki, bunların her birine bijon deniliyor. Bunları çıkarmaya yarıyor. Şuradaki şeyleri çıkarmaya yarıyor. Onun adı da bijon anahtarı. Krikomuz var. Krikomuz aracı kaldırmaya yarayan aparatımızdır. Alt tarafta da yedek lastiğimiz var. Yedek lastiğin diğer adı stepnedir. Göstermenize gerek yok. Kalabilir. Burayı da kapattık. Aynı şekilde gene bu lastiğimizi kontrol ediyoruz. Gözümüzle veya ayağımızla. Gene bu lastiğimizi kontrol ediyoruz. Arabamıza biniyoruz. Araca bindik. Araçta ise e, ön konsollar ve içerideki kısımları sayacağız. Kontağımızı üç kere çeviriyoruz. bir, iki, üç şeklinde. Elektriğimiz verildi komple. Ekranda saymamız gereken şeyler: sağdaki devir saatimiz, soldaki sıfır hız göstergemiz. Arıza ışıklarımız, motor arıza ışığı, yağ arıza ışığı, akü arıza ışığı, yağ eksiltme ışığı da olabilir. E, hararet göstergemiz sol taraftaki bu kısımdaki e, yakıt depomuz. Ünlem ise, kırmızı ünlem ise el freni çekili olduğunu söylüyor. Dediğim gibi burası da hızlı, burası da devirdi. Konsollara gelecek olursak e, sinyallerimiz ve farlarımız buradan yapılıyor. Farlarını açmak istiyorsan bunu sonuna kadar çeviriyorsun. Şu an farlarımız açık gördüğün gibi. Selektör yapmak istiyorsan bu kolu kendine çekip çekip bırakıyorsun. Eğer ki uzun ışıkların sürekli yansın istiyorsan elinin tersiyle ittirip bırakıyorsun. Gördüğün gibi uzunların sürekli yanıyor. Kapatmak için kendine çekip bırakıyorsun. Komple kapatmak istiyorsan ise sıfıra getirmen lazım. Şu an komple kapandı gördüğünüz gibi. Sağ sinyal vermek istiyorsak bu kolu nazikçe yukarıya kaldırıyoruz. Gördüğün gibi veriyor. Kapatmak için ortaya getiriyorsun. Tekrardan sol sinyal vermek için ise aşağı indiriyorsun. Kapatmak için ise yukarıya kaldırıyorsun. Yani ortaya getiriyorsun aynı şekilde. Ee, silecek kolumuz burası çok teferruatlı. Çok karıştırmaya gerek yok. Bir şekilde bunu yukarıya kaldırdığınızda gördüğünüz gibi çalışıyor. Otomatik çalışıyor artık. Sulu yapmak istiyorsanız bu kolu kendinize çekip tutarsınız. Sulu bir şekilde yapar. Bırakınca su biter. Kornamız burada.
Dörtlümüz burada. İç aydınlatmamız burada. Yan aynalarımızı e, dijital şekilde burada analog var. Buradan ayarlıyoruz. Pedalları sayacak olursak en solda debriyaj, ortada fren, sağda gaz şeklinde. Aracımız kaç vitesli denildiğinde ise altı vitesli, beş ileri, bir geri şeklinde. Kaç tane fren, fren var derlerse iki tane fren, bir el frenimiz var, bir de ayak frenimiz var. Bu ikisine dikkat ediyoruz. Ayak frenimiz de var, el frenimiz de var. Motor frenini saymanıza gerek yok. Onun dışında ekstradan belki klimaya sorarlar, onu da anlatayım hemen çok kısa. Soğuk sıcak kısmımız, fan hızımız ne kadar hızlı üfleyeceği, nereye vuracağı yörüngesi, yani cama mı vursun, cam ayağa mı vursun, sadece ayağa mı vursun, yüze ayağa mı vursun, yüze mi vursun sadece. Bunlar da nereye vuracağını gösteriyor. Fan hızımızı gösteriyor, sıcak soğuk kısmı gösteriyor. Otomatik klima, iç sirkülasyon, arka e, camın rezistansı bu da. Bunu da açabilirsiniz yani e, yağmurlu havalarda veya kışın arka taraf buğu yapacağı için. Yani ekstradan size sorulacak farklı bir şey yok. Sor, sorması gerekenler bunlar. Bunun ekstrasına daha fazlasına çıkamaz.